Evet, şu anda Erbaa'dayız. Salih Karakaş'ın kızın düğününe geldik. Hamit Bey.
Buyurun efendim.
Sen de hoş geldin buraya diye.
Teşekkür ederim.
Önce bir geçmiş olsun diyelim.
Gene teşekkür ederim kardeş.
Evet, çok şeylerden geçtin, zorluklardan geçtin.
Vallahi şöyle Cenab-ı Allah ne verirse katlanacağız.
Evet.
Hiç olmayarak, hesap olmayaraktan bu hastalığa yakalandık.
Ne zaman hastalandıydın?
Ekim 1'de farkına vardık.
1900 2000 Ekim'den neyin farkına vardıydın?
2010 Ekim 1. 10. ayın 1'i.
Nasıl olduydu?
Boğazında beze var dediler.
Evet.
Bezeyi aldırdım.
Evet.
Kanser olduğunu fark ettik.
Evet.
Direkt ben buradan atladım. Hiç bırakmadan Ankara'da özelde PET çektirdim.
Evet. Evet.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam, sağ ol, hoş geldin.
Ve orada tedaviye başladık.
Evet.
Fotoğrafımı falan çekince ben para alırım. Çekersem böyle beleş fotoğraf çektim ben sana değil.
Evet.
2010 10. ayın 1'inden itibaren
Tedaviye başladın.
2011'in 5. ayın 2'sine kadar Ankara'da tedavi gördüm.
Bunların bir ifadesine bak bakalım biraz.
Evet.
Şükürler olsun atlattık.
Yani ne dediler, resmen söylediler mi? Sen de evet.
Tabii canım resmen yani bu sen kansersin veya değilsin diye bir şey yok.
He.
Falan yerde bizzat burada kanser olduğunu öğrenmiştik. Fakat merkezi bulamadığımız için
He bu. Evet.
ben Ankara'ya gittim ve orada araştırma yaptık.
Evet. Bu boğazında bir şişlik mi vardı? Ne vardı?
Şişlik diye bir şey yok.
He.
Tamam mı?
İki kişi otururken boğazında şişlik var dediler.
He.
Ellerim bir şey yok fakat et ile derinin arasında bezeler olduğu, lenf nodlar olduğu meydana çıktı ultrasonda.
He. Bezeler olduğu fark ettin. Evet.
Daha peşini bırakmadım. Hemen bir tane beze aldırdım.
Evet.
Patoloji inceledi.
Evet.
Fakat hastalığın başlangıç yerinin nere olduğunu bulamadı.
Kaynağını.
Kaynağını bulamadılar.
Kaynağı.
Sesini fazla yurduğunda farkındasın değil mi?
Evet.
Kaynak sadece PET'te meydana çıktı ve biyopside meydana çıktı.
Evet.
Genizde başlangıç olduğunu ben şey yapınca daha peşini bırakmadım.
Erken teşhis oldu değil mi seninki?
Tabii canım, erken teşhis olmasa şey yapar mıydı?
He. Evet. Evet.
Fakat şu var. İyi ki özelde yapmışım tedaviyi.
Evet.
Niye dersen yumuşak dokuyu tamamen sarmak üzereymiş.
Evet.
Ele verilen tedavi şeyinin, kemoterapinin bana 1,5 katı verilmiş. Sebebine gelince ses telleri ve gırtlağı sarmasın diyerekten
Evet.
Az suyunu iç bakalım.
benimki ağır geçti.
Az sen çeneni düşürmüşsün.
Evet.
Bak fazla konuşma diyorum ben sana.
Ya daha konuşturma, bırak.
Tamam, dur ya.
Fazla konuşma.
Tamam. Fazla konuşmuyor zaten, tamam. Eyüp ve Mustafa Bey geldiler.
Sesin bak şey yapıyor işte.
Evet. 2010 Ekim'den beri tedavi görüyorsun değil mi? Şimdi
Tedavi göreyim, şükürler olsun. Fakat şu oldu. Allah insana öyle bir soğukluk veriyor ki inanır mısın hem vallahi hem billahi kanserim diye hiç aklıma gelmedi.
evet.
Beni tek yıkan ne oldu biliyor musun? Işın tedavisindeki yiyememe ve içemem arkadaş.
Evet. Yemek yiyemiyorsun değil mi?
70 gün su içemedim. Su hep damar yoluyla beslendim.
Evet.
Şükürler olsun Allah'ıma. Cenab-ı Mevla kimseye vermesin. Zor.
Amin.
Gerçekten.
Verenlere de Allah imkanını versin inşallah.
Verenlere de Allah şifa versin. Ve kesinlikle ben kanserim diye akıllarına getirmesinler.
Evet.
Moral, moral, moral.
Evet.
Kanser olmak değil, kanserle yaşamayı öğrenmek.
Heh. Evet.
Önemli olan en çok
Yaşamayı öğreneceksin.
Moral olacak değil mi?
o.
O hastalıkla yaşamayı öğreneceksin.
Ben biraz önce raporuna baktım.
Mesele ne biliyor musun?
Evet.
Mesele şu. Başına gelen her şeyi kardeşinmiş gibi beraberce yaşayacaksın. Bitti.
Evet.
Bir de daha önce de değil mi şey de oldu.
Ya daha önce hanımımla da atlattığımız için biraz
Evet. Atlattı. Tecrüben de vardı, bilgin vardı.
ilk şoklar bizi şey yaptı. Hastanede çalıştığım için prosedüre uymadım.
Evet.
Niye uzadım? Tedavi uzuyordu. Ben hep özele bindim, özele bindim.
Evet. Özele gittin tabii. Özelde tabii.
Allah da müsaade etti.
Evet.
Burada duran yok mu lan hastanede?
Külliyatlı oluyor ama tedaviye tez varıyorsun sonuca.
Evet. Evet. Var mı şimdi seni tanıyanlara,
O Hacı
Beni
uzaktaklara, yakındaklara?
Bey'le ilk sesini
tanıyanlara, beni merak
Evet.
sonuna kardeş.
edenlere hepsinden Cenab-ı Allah
Evet.
He?
razı olsun.
Evet.
Çekim yapıyoruz ya kapattırdık.
Cenab-ı Mevla'dan hepsine sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum.
Çekim Erbaa Hacı Kurt'un Muşi'yle yapacağı. Ne çekimiydi?
Evet.
Ne var?
Konuşmalı.
Ne var ne yok?
Çekim devam ediyor. Hacı Kurt'umuz da Erbaa'nın meşhur Hacı Kurt.
Çekiyoruz muydu?
Evet İhsan, sen ne diyorsun?
Ne var ne yok? Nasıl?
Abi komşumuz Salih Bey düğününe geldik hep beraber.
Evet. Evet.
Neşelendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu arada Hamit Bey de komşum. Kendine acil şifalar diliyorum.
Evet. Evet, iyi olmuş, raporunu da gördüm ben, inceledim.
Çok güzel, morali gerçekten güzel.
Güzel. Moral, önce moral, önce moral.
Evet, evet gerçekten güzel yani.
Evet.
Görüşeceğiz çok yakında.
Evet, Eyüp de geldiler. Eyüp Bey, hoş geldin.
Mustafa abi.
Çok yakında görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
Evet, 90.
Gel hocam sen de koyalım.
Mustafa abi.
İnternete.
Hatıra kalır. Ben de burada.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ender Erbaa Hacı Kurt.
Evet.
Hepinize tanıştığıma memnun olurum efendim.
Hacı Kurt ismini duyduk.
Evet.
Çok
Erbaalı Hacı Kurt, evet.
Teşekkür, saygılar sunuyorum.
Ha, biraz önceki söyleyen siz miydiniz?
Evet abicim biz de.
Evet. Tamam şimdi.
Erbaa'nın ilk üçünde olan çalgıcılarımızdan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ha, biz bunu kapatmadan sesini duyak o zaman, bir başladı hadi.
Tamam. Kapattık. Aletleri kapattık.
Ha tamam oldu o zaman, tamam oldu.
Tamam.
Hacı Kurt buymuş ha.
Teşekkür ediyoruz. Herkes Erbaa Hacı Kurt.
Soyadın Kurt değil mi?
Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Evet tamam oldu.
İyi yaramaz.
Ha, düğünlere falan gidiyorsun abi.
Hocam da geldi. Düğünlere gidiyoruz.
He.
Sevdiğimiz kişilerin düğününe. Şu anda hocamın, saygılı hocamın düğündeyiz.
Hacı abi bunu bütün Türkiye dinliyor.
Evet.
Tamam.
Ekstra olarak kaça gidiyorsun ondan söyle de.
Evet, sen bu kurtu nereden tanıyorsun?
Ya, Ben fiyatları sen alalım.
Reklamını yapalım vallahi.
Hacı Bey'den gurur duyarım. Hacı Bey'in oğulları müzik öğretmenliğinde okuyor.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Bizim Fatih'in de arkadaşlarıdır.
Evet, iki kardeş.
He tamam oldu.
Hocamın oğlun arkadaşları.
Evet 90 bir de senin görüşünü alayım.
Hadi.
Ne görüşümü?
Ne diyorsun, nasılsın, ne diyorsun?
Allah şükür yaşıyoruz.
He, ölmedik. Yaşı yok. Ayakta diyorum abi.
Yok ölmedik diyemez.
Gel bak.
Allah'a bin şükür. Bundan iyisi olmaz.
Erhan'la alalım piyanist. Bu da benim oğlum olur.
Allah gördüğünüz günden geri bırakmaz.
He, Hacı Kurt'un oğlu mi? Onu da mı senin gibi yetişiyor?
He, beraber çalışıyoruz.
He.
Bunun bir kardeşi yukarıda düğün çalıyor.
He.
Bugün ayrılmak zorunda kaldık.
He, komple düğüncüsünüz oldu.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Oldu.
Kolay gelsin.
Cengiz Bey diyor, benim hocayı tanıyormuş. Reçeteyi verdiydi ben de. Sen bunu nasıl eline geçirdin ya diyor.
90. 90. Al şunu eline de şu ben de şöyle geçeyim bir ya. Ha böyle tut ha.
Ya beni böyle
İşte böyle işte. Hamit Bey de burada düğünde yakaladık. Ufak bir söyleyişimiz oldu. Evet. Teşekkür edeyim de ne diyeyim hepinize.
Zaten internette sana bayağı bir teşekkür geliyor. Gurbettekiler çok <laughs> memnun bu olaydan.
biz de teşekkür ediyoruz.
He.
Gurbettekiler bayağı memnun. Biz bile burada olarak bazı şeyleri bundan takip ediyoruz.
Oldu, teşekkürler.